Endometrium polipleri yahut rahim içerisindeki polipler çok sık görülen durumlardır. Bu genellikle infertilite çağındaki kadınlarda görüldüğü gibi premenopozal dönem dediğimiz 40-50 yaş arasındaki dönemlerde de çok sıklıkla görülen bir durumdur. Polipler kadınlarda ara kanamalara, fazla adet kanamalarına yol açtığı gibi kısırlığa da yol açabilir. Bunun tanısı ultrason veya hidrosonografi dediğimiz su verilerek yapılan ultrason ile konulabilir. Polip tanısı konduktan sonra bunların çıkartılması için mutlaka histeroskopik cerrahi yapmak gerekir. Histeroskopik cerrahi 15-20 dakika süren bir işlemdir. Kamerayla rahim içerisine girip polip dediğimiz et parçasının sapını koterle çıkarıp operasyon sonlandırılabilir. Bu operasyon da öteki histeroskopik operasyonlar gibi en fazla 10-15 dakika süren ve hastanın 2 saatlik süre içerisinde hastanede kalmasına yol açan bir operasyondur. Ertesi günde işinin başına çok rahat bir şekilde dönebilir.